Benim yiğit oğlum. Düşmana aman vermedin. Atana adına yaraşır bir duruş gösterdin. Maşallah sana.
Kusuruma bakmayasınız ana. Sizi zora soktum. Tedbirli olmam gerekirdi.
O nasıl kelam oğlum? Düşman arkadan saldıranda tedbir mi kalır?
Destur var mıdır?
Gel Orhan'ım gel. Ben bacınıza bakayım.
Kardeşim.
Abi.
Ne görünürsün kardeşim?
İyiyim ağabey.
Evvel bana saldırdılar. Şimdi de sana. Ölüm ensemizdeyken gayrı bitsin bu dargınlık kardeşim.
Aramızda dargınlık yoktur ki ağabey. Sade...
Sade ne kardeşim?
Kardeş arasında dargınlık mı olur ağabey? Elin nasıldır?
İyicedir ya. Geçer. Sen hele şu hançeri alasın.
Hançer hak edende kalsın ağabey. Seni öldürmek için saldırırlar. Beni esir etmek için. Düşman dahi beni saymaz.
O vakit bunu yanından ayırmayacaksın. Ayırmayacaksın ki bir daha yaşanmayacak. Haydi. Sen dinlen.